Burası da şehir parkımızın havuz bölümü. Evet. Burası da havuz bölümü. Ancak buranın suyu dolmalı artık. Uygun bir ortama getirilmeli burası artık.
Bilmem siz duydunuz mu hiç evinde tavanına
Sevgili izleyenlerimiz, ziyaretçilerin not defteri. Evet. Çok yakışıksız. Şehir parkını nasıl buldun?
Valla şehir parkı iyi değil yani, durumu iyi değil. Bakılması lazım buralara.
Gözüne ne çarptı?
Gözüme şöyle bakımsız.
Bakımsız.
Evet.
Peki, teşekkür ederim.
O.
O da terbiyesi. Başka bir şey yok.
Sevgili izleyenlerim, evet. Masalar yok olmuş. Bir örnek kalmış. Masalar yok olmuş. Halkımızın, halkımızın duyarlılığı gerekli. İşte bir masada buradan yok olmuş. Ayrıca temizliğe biraz dikkat edilmeli. Ee, çekirdek şu bu dökülmemeli. Bir parça efendim e, şehrimizin bu parkının efendim çalışanlarına da saygılı olunmalı.
Geldin.
Allah razı olsun. Öncelikle nasılsın?
Çok şükür hem sen sormazsan nasıl?
Şehir parkı ile ilgili görüşlerini alalım. Bugünkü bütün şeyimiz şehir parkını inşallah toplumun önüne koyacağız. Eksiğini, gediğini, iyisini koyacağız.
İnşallah, inşallah.
Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi halkımızdan duyarlılık bekliyorum. Yani temizlik, titizlik hepimizin için. Yani biz nasıl bulduksa ile bırakmamız lazım.
Evet.
Ama şimdi bura pis. Burayı te- böyle koyup gitmek lazım değil. Burayı temizleyeceğiz. Allah rızası için yani. Bu iki, bugün bana yarın sana.
Evet.
Bizden sonra gelen nesil de biz nasıl onlar gördüyse onlar da aynı düzen devam etsin.
Aynı düzeni götürecekler.
Aynen.
Şimdi oturduğun kamelyanın altında iki tane masa yok olmuş.
Yok, yok. E, şu anda tek masa söyledik, sofra bezi getirsinler, bir de sini getirsinler ki yeşilliğe oturacağız.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Peki, teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim abi.
Hayırlı günler diliyorum.
Allah.
Demiş kurbağa demiş konuşacağım da ağzım su dolu.
Sevgili izleyenlerim, şimdi belediyemiz belediyemiz buraya bir levha asmış. Lütfen demiş. Ne demiş? Görmek istediğiniz gibi bırakın. Şimdi bakıyorum ben, görmek istediğimiz gibi bırakılmış mı burası? Gelen insan buraya e, temiz bir şey bulmuş mu? Bak şimdi e, burada üç masa yeri var. Az önce de aynı durumdaki kamelyayı çektim. Buranın masası yok olmuş. Şimdi dönelim bu taraftaki, bu masa orijinal masa değil. E, görevliler ne yapmışlar? E, uydurmaya çalışmışlar. Masa e, bir şeyler yapmışlar, masayı oluşturmuşlar. Ancak orijinal masayı da buradan çekelim. Orijinal masanın ayakları belli. E, gayet daha e, düzenli, daha güzel. Ama bir şey daha altını çizmem gerekiyor. Masaların üzerleri e, sade yağ. E, hiç temiz değil. Bunun da altını çizelim.
Ben ne röportaj? Ben ne anlarım röportajdan?
Evet. E, bunlar da orijinal masa değiller. Sonradan yapılmış. Sonradan yapılmış, evet.
Bunlar orijinali herhalde ama bunlar mı Erol abi ne?
O da değil. Şimdi gel bakalım hele buraya kardeş.
Gelin bakayım hocam.
Ee, şehir parkımızla ilgili bir değerlendirme bize yapsan ne söylersin?
Vallahi çok güzel bir parkımız var. Allah razı olsun yapandan. Yani aileyle geliyoruz, içiyoruz, geziyoruz, eğleniyoruz, kalkıp gidiyoruz.
Burada görevlilerin sıkıntılar yaşadığı söyleniyor.
Doğrudur. Başta da Erol abi, ben şahit oldum geçen yıl.
Sen bir şeye vakıf oldun mu? Neye?
Erol abiye balta çektiklerinde.
Balta çektiler.
Evet. Orada arabayı çimlere çekmişler.
He.
Bu da arabayı aşağı alın dediler. Adamlarla tartıştılar. Adamlar balta çektiler.
Balta çektiler.
Evet.
Peki görevli arkadaşlarımız ne yaptı bu balta çekmeye?
Vallahi Erol abi bir şey, yapacak bir şey yok abi.
Yapacak bir şey yok. Baltayla geliyor.
Yani bu kendini savundu. Yapacak bir şey yok yani. Bu burada görevli. Yani ne yapsa da suçlu yine bu arkadaş oluyor.
O oraya bir güvenlikçi falan bir şey geldi mi? Bu konuya müdahale etti mi?
Güvenlik güvenlik yok. Polisler geldi. Bir de bu parkta çalışan arkadaşlar geldi. Güvenlik hiç görmedim ben onu.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Arkadaşlar, burası doğal olarak bir orman artık. Her taraf çam. Bu şekilde ateş yakmanın tehlikeleri var. Vatandaşlarımızı uyaralım. Burası şehir parkımızın dışı artık. Burası şehir parkına ait değil. Onu da ben e, altını çizim. Orman fidanlığına ait bu bölüm. Altını çizelim. Yine de burayı da bir gezelim. Çünkü artık e, öylesine şehir parkı yükleniyor ki adım atacak yer kalmıyor. Bunun için de insanlar ne yapıyor?
Yayıldıkça ne yapıyor? Dışarıya doğru yayılabiliyor. E, dikkat etmek lazım. Aslında buraya güvenlikçi, bu gündüz güvenlikçi buraya bırakmak lazım. Güvenlikçi olması lazım. Çünkü e, görevli arkadaş zaten, görevli arkadaşlar iki kişiydiler. Bir kişi verilmiş yanlarına, üç olmuş. E, yetesiye bir sayı e, sayıları yoktur. Şimdi sevgili sevgili izleyenlerim, açık alanda ateş yakmak tehlikeli. Burası için tehlikeli. Çünkü gerçekten burası artık orman ve dediğim gibi burada şu an üç görevli, iki idi üç oldu ve yetişemiyorlar. Bu büyük alan on sekiz dönüm, heh, on sekiz dönümlük bir yer burası. on sekiz dönümlük yer burası. E, yangın Allah muhafaza, dikkat etmemiz lazım. Buraya güvenlikçi atamasında fayda var. Bunun altını ben çizeyim. Evet. Çünkü ee, evet yakmışlar. Evet sevgili izleyenlerim, ya dikkat etmek lazım. Dikkat et. Şimdi şehir parkı dolduğu gibi ne yapıyor? Ee, bu tarafa aksediyor e, insanlar, kalabalık. Gerçekten gerçekten e, vatandaşımız bulduğu gibi deme bırakıyor diyelim ben. Şimdi e, bu şekilde buldu ki bu şekilde de oturdu yanına. Çünkü temiz bırakılmamış burası. Yani biraz duyarlı olmak zorundayız biz, biz diyelim. Şöyle buraya da çevireyim kamera. Hakeza aynı aynı mesele. Yani e, şimdi bakayım masa nereye yanmış dedi siz. Nedir buradaki durumda? Evet. Semaverler, demlikler sıkıntılı. Sık Heh.
Yani şöyle, şehir parkından biz e, hemen hemen her hafta geliyoruz. <clears throat> E, ama özellikle hafta sonları e, burada çok aşırı bir yoğunluk oluyor.
Evet.
E, şu alanın şu tarafa doğru, geriye doğru biraz daha artırılması en azından bu yoğunluğu biraz daha hafifletecektir.
Şimdi bugün bugün daha çok ben habere işleyeceğim. Onu da ben sana sorum. Araç kullanır mısın? Heh.
Kullanıyorum.
Tam adamını buldum demek ki. Şimdi çevre yolundan buraya girdik.
Hı hı.
Çıkışta az ötesinden doğrudan çevre yoluna gidiyoruz.
Evet.
Bense, bense yetkililerden oradan giriş, şu kavşaktan çıkışlı şuradan bir yol yapılması gerekir diyorum.
Evet, önceden abi önceden buradan çıkış vardı.
Vardı.
Şu taraftan şu tarımın oradan çıkılıyordu da şu an evet bir daha çıkış yapmak için daha yukarı gitmek gerekiyor.
Peki burayı yine açtırırsak, yetkililerimiz açarsa, bu yolu hareketlendirirsek iyi olur mu?
Yani memnun olur tabii ki.
Olur, öyle değil mi?
Çünkü bura e, özellikle hafta sonları çok yoğun kullanılıyor.
Kazaları önleriz. Evet.
Ee, yani kale ardından ziyade burası daha insanlara cazip geliyor.
Evet.
Tabii ki buradan çıkışın kolay olması en azından burada insanların işini kolaylaştırır.
Peki. Teşekkür ettim.
Abi rica ederim. Biz teşekkür
Arkadaşlar, Bayburt Belediye'miz çimler yanmasın diye tedbirler de almış. Bu şekilde taşlar dağıtmış. Elimizden geldiğince, elimizden geldiğince çim üzerinde semaver yakmamalıyız. Evet. Sevgili izleyenlerim, bir konuyu bir konuyu masaya yatırmamız lazım. Şimdi ben buranın e, sabah sabah saat yedilerde ben burayı geldim gezdim. Her tarafı tertemizdi. Temizlenmiş, çer çöp hiçbir şeysi yoktu. Ve bugün bir de akşama çekim yapacağım buradan. Bütün kamelyaları gezdim, insanlarla sohbet ettim. Ee, bir de akşama çekeceğim. Bir bakayım vatandaşımız ne kadar duyarlı, aldığı temiz parkı nasıl bir dahaki efendim ziyaretçilerine bırakıyor, onu görsel olarak paylaşacağım sizinle. Evet sevgili izleyenlerim, burası parkımızın lavabo kısmı. Burası lavabo kısmı. Evet. Lavabo kısmı burası. Kaç tane burada lavabo var? Üç adet e, lavabosu var. Şu tarafa da geçelim. Yeterli mi diye e, baktığımızda yeterli olduğunu ben söyleyemem. Çünkü çok yoğun bir ziyaretçi alıyor burası. Efendim, içeriği gezelim. Çok yoğun bir ziyaretçi alıyor. Dediğim gibi üç tane lavabosu var buranın. Ee, bir de efendim el yıkama yeri var. Şimdi düşün, bu, bu şehir parkı ana baba gününe dönüyor. Yeterli mi diyelim? Ben sorum size. Yeterli mi? Üç lavabo erkek, üç lavabo da bayan. Yeterli mi diye ben sorum size. Burası da mescidimiz. Ee, acilen e, bu lavabo durumunu efendim e, genişletmemiz lazım. Parkın öte başlarına da atmak lazım. Yani bu giriş kısmı Şu tarafa. Öbür tarafı çok uzak. Şu tarafa da e, lavaboları ne yapmamız lazım? Çoğaltmamız lazım. Benim görebildiğim bu. Lavaboları çoğaltmamız lazım. Bir de bu tür vatandaşımız demek ki erken saatlerde koymuş. Şu an saat on bir ve e, ortada yoktur. Sahiplenmiş olmuş. Kimse gelmesin, oturmasın diye. Evet.